Şimdi gelelim vatandaşlarımızın sorularına. Serkancığım, iyi günler diliyoruz. üç bölü iki çoğunluk ifraz yapılabiliyor mu? iki bin on yedi yılında kentsel dönüşüm sözleşmesi imzaladık. Müteahhit firma sözleşme akdini yerine getirmedi. Sözleşmeyi noter aracılığıyla feshettik. Şimdi eski yönetmelikten yararlandırılmıyoruz. Ne dersiniz demiş.
E, kanunda e, ifraz, tevhid, yani yeni adıyla kanunumuzdaki e, ayrılma, birleşme, bu tip işlemlerin üçte iki çoğunlukla yapılması açıkça düzenleniyor. altıncı maddenin birinci fıkrası buna e, çok açıkça cevaz veriyor. Dolayısıyla ifraza da üçte iki çoğunlukla karar verebilirler. Bunda hiçbir engel yok. iki bin on yedi yılında imzaladıkları sözleşmeyi noter kanalıyla feshetmeleri maalesef bizim hukukumuza ve Yargıtay içtihatlarımıza göre mümkün değil. Çünkü arsa payı karşılığı inşaat sözleşmeleri bizde e, ya tarafların yine noterde bir araya gelerek bir ikale yoluyla karşılıklı sonlandırmasıyla mümkün veya mahkeme kararıyla mümkün iken iki bin on dokuz yılı Temmuz ayında altı bin üç yüz altı sayılı kanuna eklenen bir madde buna bir kolaylık getirdi. Resen fesih, idare tarafından resen fesih. Eğer üçte iki çoğunlukla fesih kararı alıp bunu bakanlığa bildirirlerse bakanlık öncelikle anlaşmış oldukları müteahhitten bir savunma isteyecek. Diyecek ki bir yıl geçmesine rağmen işe başladın mı, başlamadın. Ya da işe başlayıp da altı ay boyunca işe ara vermişse bakanlık yeniden işe başlaması için müteahhite otuz günlük bir süre verecek. Müteahhit bu otuz günlük sürede işe başlamazsa sözleşmeleri bakanlık tarafından resen feshedilmiş sayılacak. Hiç mahkemeye gitmelerine gerek kalmadan Çevre Şehircilik Bakanlığı'na başvurabilirler yine üçte iki çoğunlukla karar alarak.
Teşekkür ederiz. Ee, kentsel dönüşüm nedeniyle demiş. Bunu Serkan Bey'e sorayım. Kentsel dönüşüm nedeniyle belediye ile yapmış olduğumuz anlaşma uzun bir süredir yerine getirilemedi. Şimdi de belediye TOKİ ile anlaşarak ilk anlaşmamızdan bambaşka bir anlaşma yaptı. Ancak biz bu duruma muvaffakat etmedik ve yasal yollara başvurmak istiyoruz. <laughs> Bir soru da sizce müsbet zararımızı isteyebilir miyiz demiş. Herhalde bir hukukçu meslektaşımız soruyor diye düşünüyorum.
Tabii şöyle, e, şimdi mesela az önce şeylerden, riskli alanlardan bahsederken e, en büyük sıkıntılardan bir, bir tanesi bu. Muhtemelen, muhtemelen e, riskli riskli alanlarda e, ki bir problemle ilgili e, izleyicimiz soru sormuş. Riskli alanla ilgili olduğunu düşünüyorum. E, şimdi riskli alanlarda en büyük problemlerden bir tanesi şu. Az önce bahsettik. iki bin on iki yılından beri, iki bin on üç yılından beri riskli alanlar ilan ediliyor. Yaklaşık sanıyorum Türkiye'de bugün iki yüz altmışın üzerinde riskli alan var ilan edilmiş olan.
Ve bunların birçoğu halen e, uygulama aşamasına, nihayetlendirme aşamasına geçemedi. Peki buradaki vatandaşın tasarruf hakkı kısıtlanıyor riskli alanda. Yani e, pay devri yapamıyor. Özellikle altı A kapsamına alınan yerlerde hemen şerh konuyor, vatandaş tapusunu devredemiyor. Bankadan kredi kullanamıyor. E peki ne kadar bekleyeceğiz? İşte iki bin on üç yılında riskli alan ilan edilen bir yer sekiz senedir riskli alan. Ve sekiz senedir orada hiçbir uygulama yapılmıyor. Dolayısıyla burada muhtemelen belediyeye bir uygulama yetkisi verilmiştir ve vatandaşlarımız çok büyük bir ihtimalle ya bir belediyenin bağlı şirketiyle ya da belediye tarafından görüşülen bir şirketle bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzalamışlardır. Eğer bahsedilen buysa gayet tabii sözleşmelerini e, geriye etkili olarak feshedebilirler. Sözleşmeden dönüp gayet tabii e, zararlarını da isteyebilirler.
Eyvallah.
Bir soru ben sorayım seyircilerimizin adına. Bana sıra.
Buyur abi.
<laughs> Şimdi e, bu tebligat konusu Şenol Üstadımız söyledi. Evet, ilanen tebligata kadar yolu var. Ama belediyeler, genelde bu işleri yürüten kurumlar, idareler, belediyeler bu tebligatları yapmaktan imtina ediyorlar. Bize de çok geliyor mesela. Şimdi normal tebligat yapıyor, tebligat geri dönüyor, edilemiyor. Yurt dışı tebligatı yapılması gerekiyor, yapmak istemiyor. İlanen zaten istemiyor, hiç yanaşmıyor. Ben şöyle bir soru soracağım siz değerli üstadlarıma. Biz mesela böyle bir durumda biz arsa paylarının düzeltilmesi davası açsak, davada da desek ki burası riskli yapı kararı alınmıştır, tapuya da şerh edilmiştir. Bu davayı açmakta da bu nedenle hukuki yararımız vardır desek, böyle bir dava açsak. Acaba riskli e, yapı e, kararını tebliğ etmiş sayılır mıyız? Olabilir.
Kentsel dönüşümün herhalde en sıkıntılı
İdare.
En, en sıkıntılı konu,
işlerinden biri değil mi?
Aa, sıkıntı doğru.
bravo, bravo. Yani kanayan yarası
Esas öyle söyleyelim.
Evet.
adeta. Ben Recep Bey'e o zaman bir katkım olsun.
Buyur.
Evet.
Ee, Kadıköy Belediyesi, Üstad tabii en çok riskli yapı bazında özellikle en çok uygulamanın yapıldığı bölgelerden bir tanesi Kadıköy bölgesi.
Evet. Evet.
Kadıköy Belediyesi'nde bizzat hem belediyenin maliklere altmış ve otuz günlük e, tahliye bildirimini hem de sonrasında vatandaşların aldıkları üçte iki çoğunluk kararını belediye vasıtasıyla e, ilanen tebligat yoluyla yaptık. Kadıköy Belediyesi burada ilanen tebligatı uyguluyor.
Eyvallah.
İşte her idare yapmıyor.
Güzel.
Ne güzel yapmış.
Tabii, umarım örnek olur.
O zaman bir soruyu da senden devam edelim. Üçte iki çoğunluk tapu sayısına göre mi yoksa mirasçı sayısına göre mi işlem görür diyor.
Açıkça arsa payı, mirasçı derken arsa payı e, burada baz alınacak. Binanızın e, yani bağımsız bölüm sayısı ya da malik sayısı gibi düşünülmesin. Kat mülkiyeti kanununa akılları gitmesin vatandaşlarımızın. Arsa paylarına bakacaklar. Arsa payı bakımından çoğunluk. Eğer e, bir bağımsız bölümün maliki vefat etmişse, ölüyse onun mirasçılarının E, bu karara katılabilmesi için oy birliğiyle hareket etmeleri lazım. Orada böyle bir ayrım var. Yani o bağımsız bölümün mirasçıları, örneğin dört mirasçı var. Dördünün de bu anlaşmaya katılıp sözleşmeyi imzalaması lazım. Eğer bir kişi bile orada karşı çıkıyorsa o bağımsız bölüm anlaşmamış gibi
Buna bağlantılı sor. Hissedarlardan birinde belediye veya milli emlak varsa, hazine varsa ne oluyor?
e, aynı şekilde ona da tebligat yapılıyor. Üçte iki anlaşmaya tabidir.
Tamam. Pekala.
Birçok e, hazine adına kayıtlı, özellikle Kadıköy'de, e, Beyoğlu'nda tapularla karşılaşıyoruz.
Ee, aynı parsel üzerinde on bir blok var. Bazı bloklar karot aldırarak riskli bina raporu alıp kentsel dönüşümde binalarını yenilemek istiyor. Mümkün mü? Tek parselde on bir blok.
Evet. Tüm binalar mı riskli yapı olarak tespit edilmiş?
on bir bloğun bir kısmı diyor riskli yapı olursa bir kısmını yıkıp yapabilir miyiz
Bir tanesi kat.
Tamam.
diyor.
Kanun şuna açıkça cevaz veriyor. Aynı parsel üzerinde birden fazla bina varsa, bunlardan bir kısmı riskli bir kısmı değilse sadece riskli olanlar üçte iki çoğunlukla karar alırlar ve uygulamayı yaparlar.
Tamam.
Fakat riskli olmayan ya da riskli olduğu tespit edilmeyen binalardaki maliklerin haklarının menfi yönde etkilenmemesi şartıyla, yani onların arsa paylarına dokunmaksızın sadece riskli bina malikleri üçte iki çoğunlukla uygulamayı üstadım çok daha iyi bilir.
Ona izin var o zaman.
Az önce
Yok, doğru.
Evet.
bahsettik.
Anlattığınız gibi.
Uygulamada tapu müdürlükleri bunu yapabilirler mi?
Evet.
Bu çok teknik bir konu. Fakat kanunda açık açık,
E bu senin söylediğin sizin sorduğunuzun bir şekilde cevabına da benziyor.
Hı hı. Evet.
tabii kanun, kanun bunu açık açık düzenliyor.
Senin sorduğun Recep Üstad bunun aynısıydı.
Evet, arsa payı değişmeksizin yapabilir diyor şimdi.
E, dediğin aynısını, o çok benziyor.
Evet, evet. Yapabilir. Tek parsel üzerinde birden fazla bina olması hali.
O zaman şöyle bir soru diyelim. Kira yardımı ile ilgili hanginiz cevap vermek ister?
Buyurun.
Kira yardımı ne kadar?
Hiç
Buyurun.
Serkan Bey.
sorun, herkes, hepimiz <laughs> katkı sağlayalım tabii ki.
Evet. Hay, yani kira yardımı kime ne kadar yapılır?
E, kira yardımı e, şöyle maliklere e, şu an İstanbul, Ankara ve İzmir'de bin yüz elli T L olmak üzere, diğer şehirlerde daha düşük olmak üzere maliklere yapılıyor. Bunun dışında intifa hakkı gibi şahsi e, hak sahiplerine de kira yardımı yapılıyor. E, kiracılara da kira yardımı yapılabiliyor. Kiracılara iki aylık kira bedeli, yani örneğin İstanbul'daysa bin yüz elli çarpı iki olmak üzere defaten öde, ödenmek üzere e, kira yardımı kiracılara yapılabiliyor. Örneğin intifa hakkı sahibi varsa onlara da beş aylık kira ödemesine denk gelen bir kira yardımı yapılıyor. Maliklere yapılacaksa kira yardımı riskli yapılarda on sekiz aya kadar, riskli alanlarda da kırk sekiz aya kadar, otuz altı idi kırk sekize çıkartıldı. E, kira yardımı devlet tarafından yapılıyor. Eskiden ikamet etme şartı vardı fakat ikamet şartı kaldırıldı. Ee, onun için e, malikler ikamet şartına bakılmaksızın kira yardımından faydalanabiliyorlar.